Aslıcığım niye bu kadar?
Artık hani kelimenin sözün bittiği yer yani bu kadarı.
Niye ben kendime ait kendime bir fikrim olamaz mı? Yapamaz mıyım?
Olabilir, böyle devam etsin. Ben hiçbir şey istemiyorum.
Haklı ya.
Ne senden ne eşimden hiçbir şey istemiyorum. Böyle devam edin. Ben buradan gittikten sonra da taşınıyorum evden. Bitti yani. İstemiyorum senin evini barkını.
Şimdi böyle diyorsun ama düşündüğünde, sakin düşündüğünde farkına varacaksın.
İstemiyorum. Bitti. Tamam, istemiyorum. Net kararım bu yani.
Sen bilirsin, ne diyeyim.
Nuray Hanım oradan sakla, buradan sakla, şuradan kız.
Ortaya çıkıyor eninde sonunda işte.
Yani ortaya çıkıyor. Anam bacım.
Ya her şeyi anladım da ev yani. Koskoca ev yani. Saklanır mı böyle bir şey? Söyle yine al kiranı. Söyle, niye söylemiyorsun?
Ama bir tek senin haberin yoktu.
Ben kimim?
Oğlumla biz konuştuk. O da dedi ki anne
Ay senin.
Tamam, sen beni saymıyorsan.
Aslan'la bunu konuşursak dedi.
Nuray'cığım, Aslan senin için ne ifade ediyor devamlı oğlumla konuştum.
Hiçbir şey.
Nuray'a soruyorum, oğlumla konuştum. Veya Beyhan Hanım ben oğlumla konuştum. Veya Filiz Hanım ben oğlum. Gelinleriniz sizin için ne ifade ediyor?
Bu diyor biriktiriyorum ama oğlum dedi ki biriktiremiyor.
Ne ifade ediyor?
Hayır ben seviyorum kızım.
Oğlun demesi önemli değil.
Hayır ben kızım olarak seviyorum. Hani çok da memnunum.
Tamam bunu Aslan'la konuşamıyor musun? Aslancığım böyle. Şimdi şöyle düşünelim.
Bir tek bunu, sözünüzü kesiyorum ama bir tek bunu paylaşmadım. Ben diğer şeyleri bak bir tek bu evlerde yazdıklarda paylaşmadım ama diğer her şeyi paylaşıyorum. Çünkü o da eşit olsun istiyorum.
Yani sadece malları olduğu zaman
Ya fazla mı parayı seviyorsun Nuray?
Ben eşit olsun istiyorum çünkü öbür oğluma da aynısını yapıp ikisini meydana çıkarmak istiyorum.
Nuray'cığım fazla mı parayı seviyorsun? Olur birini alırsın evine, dersin ki şimdi sıra sende. Seninkini alacağım dersin.
Evet, ondan sonra da ona.
Öyle olmaz ama şimdi ikisi varken.
Seninki şimdi genel herkesten kendi malını kaçırmak gibi. Yani kimse arkadaşına güveniyorsun ya, arkadaşına evi yapıyorsun.
Şimdi o...
Çocukla yani gelinin bilmiyor. Yani geline güvenmiyorsun ki bir şey olsa yarın gelin bakacak sana mecburen.
Ya öyle değil bak, sizin dediğiniz doğru ama benim düşünmem öyle değil. Ben şimdi ona öyle desem öbürü de o anda hemen isteyecek. Hemen ikisi olmadığı için ikisini denkleştirdiğimde öbürüne daldığımda ikisini bir aynı anda açıklayacağım. Zaten iki tane oğlum var, her şeyim ikisine.
1,5 yıl gizlemiş. 1,5 yıl gizlediniz. Öbür oğlunuzdan da 1,5-2 yıl gizlerdiniz.
Ama şimdi burada artık çıktı, onun neyini gizleyeceğim ben? Yani gizleyemem.
Ya siz isteseniz yine gizlerdiniz.
Ama bak o sinir anında, bir tartışma anında demek ki kaçıyor, insanın ağzından kaçıyor. Onu da kaçırırım bu sefer.
İşte Allah böyle gösterir.
Gelininize mahcup olacağınıza
Filizciğim buyurun
Bu sefer.
öbür oğlunuza mahcup olsaydınız en azından.
Filizciğim. Buyur Filizciğim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim Aslı'cığım. Sen 5 senelik evlisin değil mi? 5 senedir sen kendini kirada oturduğunu zannediyorsun. Halbuki ev senin. Ama bunu sen bilmiyorsun.
Yok yok. Hayır hayır, önceden kiradaydı.
Benim kafamı takıldığım, bak bir dakika, benim kafamın takıldığı nokta iki yer. Şimdi benim öyle bir evim olsun. Mesela ben kira almam, bu bir. İkincisi sen hani dedin ya, ya sen borsayla parayla uğraşacağına gelinin, bak ne diyorum, gelinin ya evini ver, en azından o orada kirada oturduğunu bilmesin, evinde oturduğunu bilsin. Sen sürekli o kadar hırslı bir kadınsın ki, o kadar böyle gözün doymuyor ki paradan, puldan, altından, dolardan, borsadan.
Anlamadım.
Ya Allah aşkına gelinini ağlatmaya ne hakkın var? Bu bir. İkincisi yani benim bir de takıldığım nokta şu. Bak senin üstüne ev olsa bu kadar zoruma gitmezdi Nuray Hanım.
Arkadaş ne alaka ya Allah aşkına? Arkadaş ne alaka?
Bilmiyorum. Hayatta hiçbir şey insanın başına gelmez. Belki benim başka bir problemim var. Siz nereden biliyorsunuz? Hemen böyle bak hüküm yapması ne kadar kolay.
Hayır sen bana diyordun ya her şeyde Filiz Hanımcığım sen haksızsın.
Tamam. Tamam.
Sen şöylesin.
O zaman dubleks evde oturuyorsan oğlunu da alıp oturtsaydın.
Ya işte bak kusura bakma.
Sen niye kirada? Demek ki öyle olmuyor. Bu işler Filiz Hanım burada konuştuğun gibi olmuyor.
Bak şimdi benim yerimden beni vurmaya çalışma.
Bir dakika bitirdim.
Ben sana sorduğum soruya cevap ver.
Tamam bitirdim. Sordum, ben de cevabımı veriyorum sana. Bak dışarıdan konuşmak çok güzel, mantıklı. Herkes konuşuyor. Herkes kendi yaşadığını bilir. Demek ki benim biraz bir sıkıntım var. Demek ki kimseye güvenemedim. O şekilde yapmak gerekir.
Bu mal kaçırmakla mı oluyor?
Kimse yapmaz. Mal kaçırmak ne demek ya? Benim malım.
Evet.
Ben ona garantiye almışım ben onu. Ama demek ki benim ayrı bir sıkıntım var. Söyleyemeyeceğim bir derdim var.
Sen yaşayacaksın, bir dakika yaşayacaksın dolarları, borsalar, şeyler, paralar, pullar, şan şöhret peşinde. Gelinin orada sıkıntı çekecek. Sen de diyeceksin ki ben öldükten sonra yesinler. Öyle bir dünya yok ya. Öyle bir dünya yok.
İnşallah yaşamazsın ama sen de kayınvalidesin. Eminim ki bir şeyler yaşayacaksın. Dilerim kimse bir şeyler yaşamaz ama bu hayatta yaşanıyor.
Ya bu bak şimdi ah etmekle olmuyor.
Ama bir dakika bitirelim şu konuyu.
Bak bir dakika Nuray Hanım, biz burada konuşuyoruz.
Tamam ben de konuşuyorum.
Eleştiriye açık ol. Bak ben bir şey söylediğim zaman sen bana karşı çok kükrüyorsun.
Aa,
Ben bunu senin zaten gözlerinden de okuyorum.
Ay şaka gibi, şaka mısın sen gerçekten Filiz Hanım?
Hayır, eleştiriye açık ol.
Bu konu gelinimle beni ilgilendirir.
Eleştiri.
Senin de gelinin var. Sen bu kadar
Tamam.
Beni de ilgilendirmiyor bu
fazla konuşma.
Hayır, ben gelinimle konuşurken sen nasıl araya girip de
saatten sonra.
Ben o kadar fırsat vermiyorsun çünkü.
yapıyorsan kusura bakma.
Şu an mesela anlatıyorsun ya sanki senin hani gelinin yok.
Bana sadece kafam şuraya takıldı.
Bak bak bak. Ben sana değil ona da diyorum.
Arkadaşın üstüne niye yaptın?
Sanki gelini yok.
Arkadaşın üstüne niye yaptın? Onu açıkla bana. Ben başka şeyle karıştırma.
Açıklıyorum. Benim başka bir açıklayamadığım bir sıkıntım olduğu için benim
Ne o? O ne?
O ne işte?
kendi ailemde de başka bir sıkıntı olduğu için yapamadım kendi üstüme.
Tamam onu söyle.
Ben gittim noterde de yaptım. Demek ki bir vakti zamanı var.
Arkadaşlar bir mahrem olabilir, problemi olabilir.
Hani insanlık hali. Hani mesela bu diyor da bunlar da kayınvalide. Kimse yaşamayacağım demesin. Herkesin başına her şey gelebiliyor.
her şey yaşıyor insan.
Kim istemez ya her şeyi yapsın, taksın, takıştırsın, alsın. Kim istemez? Demek ki ayrı bir problem var. Ben öyle düşündüm. Oğlumla da şey ettim. Bunlar çok zorlanmıyor. Oğlum da dedi ki tamam anne dedi. Ben alıp paralarını da yemedim. Gittim o günden itibaren hesabı açtım bankada gidelim bakalım. Orada yatıyor. Ben zaten yine onlar için yapıyorum ama hani
Kız sen 4 bileziği alıp borsaya yatırdın. Sen orada para biriktirirsen borsaya vermeden durur musun?
Ama
işte işletiyorum ben oradan kazanıyorum zaten.
sen durumun var diyorsun ya.
Evet.
Durumun var yani durumun olduğu halde ben bunu demek istiyorum. Yani durumun varsa bırak yesinler, bırak kira alma.
Tamam.
Bir de o kirayı da alıyorsun.
Ama belki de bizim kendi ailemizde de başka başka bir sıkıntı daha var. Belki anlatamadığım başka bir sıkıntım var.
Ya tamam Nuray'cığım sen geçen günü burada demedin mi?
Onun için bir şeyler yaptım.
Bağıra bağıra.
Şimdi
Benim kulaklarım yanlış duymadı galiba. Bak herkes burada şahit. Aslan çalışsın demedin mi?
dedim.
Heh, iş buldum demedin mi?
Evet.
Ya arkadaş madem bu kadar paran var, bu kadar durumun iyi de kızı niye çalıştırmak
Onu da yatıracaktım çocuğun üstüne.
Aa, çalışsın ne
istiyorsun?
Sen
Oğlum istiyor.
olacak?
geçen hafta ne demiştin?
Aslı çalışmıyor diye böyle bayağı bir sinirlendin.
Evet, evet.
Niye dediğimizde durumları yok dedin.
Evet.
Para yetmiyor dedin. Oğlum her gün gelip bana ağlıyor dedin. Doğru mu?
Evet, doğru.
Şimdi diyorsun ki durumları var, alıyorum diyorsun. Hangisi doğru? Hangisine inanalım biz?
Vallahi ikisine de inanın çünkü öyle benim oğlumla biz konuştuk, oğlumla aynı karar.
Nasıl?
Oğlum dediği için ben böyle yaptım.
Bak sen şöyle yapsaydın.
Ya onlar anne oğul kararını vermiş. Aslında çok büyütmeye gerek yok.
Karar verdik, evet aynen.
Onlar kendi aralarında gelin kaynana.
Bir de şu an Songül Hanımcığım dur son bir...
Gelin kaynana siz işinizi halledersiniz, konuşursunuz, anlaşırsınız ama naçizane
Aynen aynen.
Onlar işini bilir. Nuray Hanım işini bilir.
hayatta kurban olduğum Allah'ın kime ne kadar yazı yazdı, hayat yazdı. Bak neler yaşadık.
Evet.
Kimler, gencecik insanlar, hiç ummadığımız kişiler, evet. Allah rahmet eylesin, göçtüler, gittiler.
Allah razı olsun.
O yüzden sevdiklerinizle oldukları zaman kıymet vermek ve değer vermek her zaman daha önemli. Gelecek, gelecek derken o gelecek gelmeyebilir, onu demek istiyorum.
Yok.
Ve son kayınvalidemiz hanımlar, beyler, tadıma gidiyoruz. Beyhan Hanım'la son tadımımızı yapacağız.